P K K'nın Avrupa'da beslediği bütün müptezellere kadar, hainlere kadar, Allah'ını severseniz terör örgütünden merhamet bekleyen, terör örgütünden vicdan bekleyen vicdansızdır. Terör örgütünden, terör örgütünden burada bir kez daha söylüyorum. Terör örgütünden ahlak bekleyen ahmaktır. Terör örgütünden hukuk bekleyen ve terör örgütünden acaba bir şey olur mu diye ona yaslanan hain oğlu haindir. Bu kadar basit. Ve hiç temas kurulmadı deniyor. İşte Öznur Çalık orada. Sayın Cumhurbaşkanımızı ailelerle görüştürdü. Ben de oradaydım. Çağırdı Cumhurbaşkanımız, yanına te- teminat verdi. Dedi ki, aileler dediler ki bize İnsan Hakları Derneği bunu Türkiye'ye getirebileceğini söylüyorlar. Ama sizin bir hukuki uygulama yapmanızdan çekiniyorlar. Sayın Cumhurbaşkanım bizatihi bana talimat verdi. Getirsinler, sınırdan alalım, herhangi bir şey olmayacak. Bir daha Mehmet Ersoy Bakan Yardımcım hiç devlet irtibat kurmamış. Yalanın boyu bu kadar olur mu? Yazıklar olsun. D H K P C'li ve M L K P'li militanlar için bakanlığımıza gelenlere söylüyorum. İnsan Hakları Derneği. Adalet Ağaoğlu senden ayrılırken ne dedi kurucusu olduğum dernekten? Dedi ki bu derneği P K K'lılar ele geçirdi dedi. İ H D'yi. Ve şimdi dikkat edin. Bir, P K K'nın yayınladığı bildiri, H D P M K Y K'nın yayınladığı bildiri ve İ H D'nin yayınladığı bildiri birbiriyle örtüşük bir bildiridir. Üçünün de amacı şudur. Devlet de sorumludur, P K K da sorumludur. Öyle mi? Biz terazinin aynı köfesiyiz, öyle mi? Neyle? Terör örgütüyle beraber aynı köfesiyiz. Evlatlarımızı aldığınız yetmedi, evlatlarınızı katlettiğimiz yetmedi. Bir de bizi dünyaya karşı, ülkemizdeki insanlara karşı, hele de aileleri istismar ederek ailelere karşı sorumlu yapıyorsunuz. Tam beş kere benim bakan yardımcım sadece bir yılda görüştü. Tarihini, saatini hepsi bizde var. Biz devletiz. Neyin ne zaman görüşüldüğünü, ne edildiğini hepimiz biliyoruz. Aileleri alıp Irak'a götürdüler, Erbil'e götürdüler. Ne oldu? Elleri boş döndü. Neden? Çünkü terör örgütünün ilk katliamı mı? Hayır. Değerli milletvekillerim, şimdi vereceğim rakam Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez söylenen rakamdır. bin dokuz yüz seksen dörtten bugüne kadar terör örgütü altı bin yirmi bir sivil katliam gerçekleştirdi. O İnsan Hakları Derneği denilen canı çıkasıca dernek bir tanesi için bunlar için, bir tanesi için bize söyledi mi? Hakları Derneği denilen canı çıkasıca dernek bir tanesi için bunlar için, bir tanesi için bize söyledi mi? Orada Diyarbakır annelerinde yedi tane bu ailelerden olanlar vardı. Şevket amca oradaydı.
Hepsi oradalardı. Bir tanesinin yanına gidip sizin derdinizle dertlendiniz dendi mi? Devlet burada her şeyi yapmıştır. Üstüne düşen her şeyi yerine getirmiştir. Ve bu konuda da her türlü muhataplığı da ortaya koyabilecek, insani olarak ortaya koyabilecek hiçbir kapıyı kapatmamıştır. Naci Bostancı Başkanım şahit. Size gelmediler mi? Mehmet Uçum'a gelmediler mi? Bu ailelerle beraber görüşün denmedi mi? Defalarca, defalarca bunun için gerekli her türlü imkan ortaya konulmuştur. Hatta bakan yardımcıma eğer bir bombalama olmazsa teminatı bizi siz merak etmeyin dendi. Yani bunlar alınırken bir bombalamayla karşı karşıya kalınır mı diye sorulduğunda hayır, bunları getirin yeter ki her türlü teminatı biziz. Bütün bunların üzerinde Sayın Cumhurbaşkanım daha yirmi gün önce bir bakanımızın masasındaydınız. Derdiniz neydi? En son görüşmelerinde söylediği cümleyi söyleyeceğim. Bunu bir dernekten söylüyorum ama herkes üzerine alsın. Dediler ki işte şu M L K P'li gözaltına alınmış ya onu bırakın dediler ya, şu askerleri getirin, şu polisleri getirin. İşi yumuşatmaya çalışıyoruz. Bitmedi daha. İşte Öznur Çalık'ın yüzü burada. Bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı, aramadınız mı? Peki Pervin Buldan Grup Başkan Vekili dedi ki bunlar gelsin, bunları getirelim. Dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar? Cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan biraz misafir edecekler, sonra bırakacaklar. Peki, peki bunların hepsi, bunların hepsi tarihi şahitliklerle, tarihi, tarihi şahitliklerle geçerlidir. Biz bu coğrafyada neyin yaşandığını, neyin ortaya konulduğunu ve ne acıların çekildiğini biliyoruz. Peki bu olay oldu. Olay olduktan sonra biraz önceki tezviratların tamamını söyledim. Nereden telefonlar arandığını. Sonra elbette ki biraz önce Sayın Bakanımızın söylediği gibi evlatlarımız Türkiye'ye getirilecekti. Adalet Bakanımız, Milli Savunma Bakanımız ve ben ardından da Sayın Cumhurbaşkanımızla müşavere ederek Malatya'ya getirmeye karar verdik. Oradaki e, bu evlatlarımızın otopsisinin zaman açısından daha kolay olabileceğini düşünerek. Ama bu tezviratları bildiğimiz için, bu yalanların hepsini bildiğimiz için, bombalama yalanlarının her yerde ama her yerde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve bu millete bir daha haince yaftalanmalarını düşündüğümüz için, yaftalanacağını düşündüğümüz için hemen inisiyatifi de alarak Sayın Valiye, Sayın Başsavcıya, Sayın ikinci Ordu Komutanı'na, Sayın Emniyet Müdürü'ne ve Sayın Jandarma Komutanı'na beşiniz beraber olacaksınız. Meseleyi de şöyle yöneteceksiniz. Bir, hepsinin fotoğrafları çekilecek. Bütün evlatlarımızın. İki, bakan yardımcılarıma talimat verdim. Hemen döneceksiniz. Sayın Cumhurbaşkanımıza bilgi arz ettim. Aileleri bu evlatlarımızın yanına getireceksiniz ve hepsi vücut bütünlüklerini görecek. Kimsenin kafasında herhangi bir istifham kalmayacak. Ardından hepsinin tutanakları tutulacak. Bir, fotoğrafların hepsi burada.
Hepsi. Vücut bütünlüklerinin fotoğrafları. Otopsi fotoğraflarının hepsi. Ve otopsi raporlarının hepsi burada. Tek tek bütün evlatlarımızın. İçim kan ağlıyor. İçimiz kan ağlıyor. Ama bu fotoğraflara baktığımız zaman Allah şahittir, o Murat Karayılan'ı bin parçaya bölmezsek tekrar şeref sözü vereceğiz. Burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukukun, terörle mücadelede namusun dışında hiçbir adım atmamıştır bugüne kadar. Orada iki tane terörist yakalandı. O hınçla her şey yapılabilirdi değil mi? Hayır. Alındı, götürüldü, ifadesi alındı, talimatları kimin tarafından verildiği en nihayetinde orada ortaya konuldu. Şunu çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Elbette ki biz bu evlatlarımızın ülkemize, ailelerine canlı kavuşabilmesi konusunda inanın kaçırıldığı günlerden itibaren büyük bir heyecan ve beklenti içerisindeydik. Dün aileleriyle nasıl konuşacağımızı, nasıl aileleriyle bir kelam edeceğimizi hepimiz kara kara düşündük. Ama onlar yine bir ailenin bana söylendiği gibi Cenab-ı Allah onları bizden daha çok sevdi ve aldı. Peygambere komşu etti. İnancımız da budur. Terörle mücadele bugün başlamamıştır ama bilmenizi istiyorum. Çok büyük bir süreçle inşallah en yakın zamanda da bu P K K'nın kökünü kazıyarak sona erecektir. Ve şimdi bir, yine bir şey daha söylemek isterim. Bunu da bilmenizi isterim. Evet, Türkiye'de üç yüzün altına düştü, bu doğru. Ama İran ve Irak beş bin terörist var. Ve yine aynı meseleyi Suriye'ye yaptıkları için on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşındaki çocukları orada ailelerinden kopartarak, çalarak, tehdit ederek askere aldıkları için, sözde askere ve çocukların eline boyu kadar silah tutuşturdukları için orada on beş bin kişi var. İşimizin bitmediğini söylemek istiyorum. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri dışarı taşarak içeriği muhafaza, içerideki operasyonlarda da içeriği muhafaza ettiğimizi biliyoruz. Ama Allah şahittir. Bu P K K ve P Y D terör örgütü ailelerimize karşı zafer kazanamayacak, ailelerimiz onları yenecek.